Yağmur çiseliyor.
Arabayı yıkadık ya, hemen çiseler.
Evet.
Poşet öyle koymuşsun ama onun üstünde tencere var.
Yere koydum ben onu Çıkardım içinden.
Hı.
He, algıladı hemen.
Yağmuru mu algıladı?
Evet.
Sen yapmadın mı?
Yağmur algılayıcı sensörü var ya. Yine otobandan mıydı?
Evet. Nereden daha yakınsa oradan. Çok iyi oldu bu. Yeni bir jacuzzi yıkamıştık. <laughs>
Neyse silgeçleri de göstermiş olduk. Bu şekilde atıyor.
Merhaba arkadaşlar. Yine Tiggo sohbetlerine başlayalım. Birazdan burada şehirler arası otobana çıkınca başlamayı düşünüyordum da şimdi sabredemedim. Biraz sabırsızım ben, hemen başlayayım dedim. Yani konuşacağımız havadan sudan. Tiggo muhabbetleri. Evet. Acele etmemek lazım. Belki dönebilirdi. Mikser. Şimdi bugün neden bahsedelim? Neden Tiggo sekiz Pro Excellent aldım? Yani çok da niyetim yoktu yani, araştırıyordum ama yani öyle birçok aracı araştırıyordum. Bakıyordum neden? Puma vardı bizde, Ford Puma. Biraz küçük geliyordu yani. Bir kızımız bir oğlumuz var. Onlar biri lise, biri üniversite çağında. Yani bir yere gideceğimiz zaman bir bavul falan herhangi bir şey alamıyorduk. Bir şey koyamıyorduk yani araca. Yani sizin anlayacağınız biraz araba ufak geliyordu bize, Ford Puma. O yüzden araç bakıyorduk. Gerçi Puma yirmi beş bindeydi yani, daha iki yaşındaydı. Kıyamadık ona da. Alışmıştık çünkü çok güzel bir araç. Yani bin motor olmasına rağmen Uludağ'da Kilimli Göllerine kadar çıktık, o arazi araçların çıktığı yerlere kadar neredeyse biz de çıktık yani o araçla. Onda tabii patlamayan lastikler vardı yani delinse bile yetmiş kilometre gidiyordu. Biz de onlara güvenerek yani iki sene kullandık aracı. Lastiği dahi patlamadan, herhangi bir şey olmadan onu verip üstüne fark verip bu araç mantıklı geldi. Araştığımız araçların içinden yani bize en uygun olanı buydu. E tabii Puma varken iki aracımız vardı. Bir de Mercedes E üç yüz elli vardı, dört matik. O da çok güzel bir araçtı. Şimdi tek buna kaldık. Bakalım ileride bir elektrikli araç neden olmaz? Yani dediğim gibi bu aracın donanımları olsun, özellikleri olsun. Test sürüşüne gittiğimizde zaten her şey okeylenmişti. E yardımcı da oldular yani Ford'u güzel fiyata saydılar. Yani öyle düşük fiyata almadılar. Yani söylemek gerekiyorsa dokuz yüz kırka Ford Puma'yı verdim. iki yaşında, yirmi beş binde. Şu anda tabii onların fiyatları düştü. İkinci el fiyatı düşünce ben bu aracı üç dört ay önce almıştım. O zaman tam ikinci eller zirve yaptığı zamandı. E bu fiyat, bu araçların da kampanyası vardı. bir beş yüz yirmi beş teklif ettiler yani güzel bir kampanya. E tabii seramik motor koruma, seramik kaplama falan on beş bin lira. Elektrikli yan basamak otuz beş bin lira. Bunları da üstüne eklediler. Yani bizim üstüne bir beş yüz elli beş yüz altmış bin lira fark verdik. Bu aracı almış olduk yani çok aşırı uçurum olmadı yani arada. Yani iyi ki de almışık yani şu anda Rahat rahat istediğimiz yere gidip gelebiliyoruz. Bunda tabii özellikler falan, yani şimdi aile aracı düşündüğümüz için çarpışma önleyicileri, bu devreye giren sistemler daha da önem kazanıyor. O yüzden iyi bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Memnunuz. Yani daha çok uzun yola çıkamadık ama niyetimiz var, bakalım belli olmaz, belki Mart, Nisan aylarında bir Bulgaristan falan yapabiliriz. Belli olmaz. Bir çocuklar bir tatile çıksın. Belki yine Karadeniz turu olabilir. Ama biz araçla gezmeyi seviyoruz. İstediğimiz yerde durup, istediğimiz yerde konaklayıp. Yani öyle daha iyi oluyor. Yani gördün herhangi bir şey, orada durup oturup bir şeyler yiyip içip birer kahve içip devam etmek daha güzel. Acele etmeden.
Tabii istediğin yerde istediğin kadar kal.
Yani şimdi turla, tamam turla hesaplı oluyor ama yani seni güzel yerlere de gezdiriyorlar ama ben kalabalık o otobüs için o tur, herkes bir şeyler konuşuyor. Ben rahatsız oluyorum yani. Ben böyle çekirdek aile daha güzel. Yani kakara kikiri, muhabbet, sohbet. Biz öyle keyif alıyoruz yani, isteyen nasıl hesabına kitabına uyuyorsa öyle yapsın. Yani araçta çok video yaptım yani üç yüz kusur tane video oldu yani. Şurası da şöyleydi böyleydi diye hepsini konuştuk. Yani beğenmediğim bir yönü ufak tefek şeyler olabilir. Öyle ya bu araç böyle mi olur, bu fiyata mı olur, o kadar yapmışsın şunu da yapsaydın diyebileceğim yani öyle çok rahatsız eden bir şey yok ya. Ha, ufak tefek şeyler var mesela aklıma gelen.
Anahtar. Yani cebindeyken unuttun anahtarı, araçtan indin. Hemen araç çalışıyorsa falan bir şeye, birine bir şey söyleyeceksin veyahut da bakkaldan bir şey alacaksın. Aracı istop etmek istemiyorsun. Hemen arkandan bağırıyor fik fik diye. Hani aracı yıkıyorum. Anahtarı yanına da bıraksam, dışına da bıraksam sürekli fır, herhangi bir şeyle elinle falan kapı koluna falan temas ettiğinde onu algılıyor. Hemen vik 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 vik. Yani sevmedim o.
Ne demek istiyor?
Çok vik vikliyor. He?
Ne demek istiyor?
Yani anahtarı içinde unuttun diyor. Araç çalışıyor, anahtarı aldın gidiyorsun diyor. Yani çok uyarıyor yani. Çok sürekli bir uyarı ve yüksek sesle bunu uyarının sesini de kısamıyorsun. Ha, sesini kısarsın, kapatırsın buradan, anlarım. Onu o şekilde yaptın, tamam, güvenlik sistemi çok güzel falan. Yani anahtarı içeride unutma. Kapılar kapanır falan. Veyahut da araç çalışıyor, niye bıraktın? Biri atlasa arabayı araca gitse, istop et, kapat aracı öyle git demek istiyor o da. E tamam da buradan biraz alarm sesini biraz kısmak istiyorum yani. Yani sürekli vik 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 vik. Ne gereği var?
Bizi utandırıyor. Herkes bize bakıyor.
Yani herkes ve çok yüksek sesle bağırıyor yani. Al bir tane daha içeri geçti şimdi. Yani çok var.
<laughs> Çok çeri var.
Yan basamağı çok konuştuk. Yan basamağı hakikaten e, çok kullanışlı. Hele yaşlınız varsa böyle ayağını kaldırmak istemiyor, ayak ağrıları varsa falan o yerden o on beş santim yüksek. Araç çünkü yirmi beş otuz santim neredeyse ayağını atınca daha da yukarı yükseliyor. Bence çok kullanışlı. Gerekli mi? Gerekli mutlaka. Bir daha araç alsam olsun isterdim yani. Onu da çok konusunu yaptık. Yani başka Çok öyle abartılacak, konuşulacak bir tarafları yok. Aracı çok da gözünüzde büyütmenize gerek yok. Yani fiyat performans aracı. Ha, çok daha güzel araçlar var ama bunun ayarındakiler biraz fiyatı yüksek. Yani düşündüğüm Skoda Kodiaq e, iki buçuk milyon civarında. E, bu bir buçuk milyon. Yani arada bir milyon. Yani baktım üç, beş bin sekiz olsa da yani beş bin sekizi düşünmüyordum çünkü daha önce vardı bizde. Yani gerek yok aynı araçtan almaya. Değişik bir şey olsun istedim. Hala kullanılıyor. Yani o araç da iki buçuk milyon. Şimdi arada bir milyon fark ediyor. Yani neden? Çünkü diğeri de çok Aa, yakıtta fark ediyor. Mesela bu bir tık onlardan fazla yakıyor. E, yakıtta da fark etse yani arada bir milyon yakamazsın ki bu aracı istediğin kadar kullan, istediğin yerlere git, istediğin kilometreyi yap. O kadar bir milyonluk yakamazsın ya. Yani bugünlük bu kadar. Ee, beğenip yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Gayet güzel gidiyor kanalımız. Birçok özellikle shorts videoları yani ciddi izlenmeleri var. Güzel içerikler üretiyoruz. Yani çok aşırıya kaçmadan güzel de yorumlar alıyoruz. Herkese teşekkür ederim yorumları için. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.